Arkadaşlar şimdi Gölgeler Kapısı'na oynuyoruz. Tutulmada oynuyoruz çünkü normalde oynanmıyor. Her şeyimiz full. Yıldız dışında. Arkadaşlar bir şey fark ettim, bir de bu beş saniyede yüzde on nokta iki kaybetme şansı diyor. Yani onu attığınızdan gelmesi çok güzel olur. Girdim. Galibiyetlerimiz sıfır çünkü. Hala. Olduğu için müziği değişmemiş, güzel, her şey aynı. Sadece biz insanız. Ayaklarımı da uzatayım şöyle. İnternet açmayı internet açayım. Zehirleme güzel. Bir şeyi tılsımlayabilirim arkadaşlar. Gücüm var, neyi tılsımlayayım bilmiyorum ama. Bunun zehirlemesi gerçekten çok güzel. Arkadaşlar as bir şeyi yükseltmeden önce tılsım yapınca o tılsım daha mı güçleniyor yükselttikçe acaba? Ben onu merak ediyorum. Hı? Of, sihir yok. Şerefsiz ya. Of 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 of. Abi çok basit lan bu. Mal. Abi tam vurdu var ya. Elme ellemedim. <laughs> Komikti bence. <laughs> Adam vuruyor. Ölmüş ama. Havada tekme atıyor gerizekalı bana. <laughs> Of. Atak şu özelliği ya. <laughs> Çok kolay lan. Her şey filonun da ağzına, ağzına sıçıyorsunuz. Wasp. Basit. Çocuk. Çocuk lan bu Wasp. Wasp mı lan bu şerefsiz.
Baba Fingo. Baba Fingo. O tersmiş. Ben şöyle ters vuruş yapmaya çalıştım. Ters. Kontrol tersmiş. Ha, tam ters vuruş yapayım dedim, özel hareket yaptım. Şu an anladım, şimdi anladım. Basit geçiyoruz ha. Hiç zorlanmıyoruz. Üç atıyoruz ha. on saniyede yeniyoruz. Hatta elimde perfect attık. Bas bas perfect mi attık lan bunu? Şunu yapmaya çalış. Ananı. Vur vur vur. He lan, o tasar döndürme bizimdi lan. Unuttum. Şerefsiz can dolduracak. Vurdum gitti, öldü. Daha çok. Şu bir, şu bir gelirse var ya, şunu zehirlemesi. Sıçarız ağzına. Sıkıntı yaratmasın sesi biraz kısalım arkadaşlar. Hadi bakalım. Sıçtık. Dümbüye bak. Ağzına sıçayım ya. Of. Bu benim hayatım oydu ya. Of. Hop. Baba ya, kaçamadık ondan. Aa, can dolduruyoruz lan biz. Of, güzel kaçtık ondan da. Şu bir de isim var ya. Of. Abi. Adam havada kaldı. Güzelmiş. Para kazanamıyoruz. Ama tılsım kazanıyoruz. Gölge kapısının şeyi bence bu. Tılsım yapmak için. Şey kazanmak. Tılsımlayabiliyoruz. Arkadaşlar neyi tılsımlasam acaba ya? Bunu tılsımlayınca gidiyor mu acaba? Bir tane daha gelir mi yanına? Gördüğünüz gibi yüzde on. Bu yüzde üç ama. Bunu tılsımlayayım lan bir daha, ne olur. İki tane mi olur bundan? doksan dokuz bin diyor. üç yüz. üç yüz bin diyor. Acayip pahalı bu ya. Aşırı ısı hasar. Aa lan. Uygulasam mı acaba? Hassasiyet, aşırı ısı falan filanlar var. Bunu basit tarif yapsak ne gelir ne gelir? Aşırı ısı genişlettirme hasar emme sihirli önleyici. Bunu tılsımlayacağım ben. Tılsımladım arkadaşlar. Verdim iki tane.
Oo, bunun da zehirlemesi geldi. Hadi bakalım üç tuz üç zehirleme. Abi manyak bir zehirleme şey olduk abi. Ağzına sıçtık. Abi şunu da buna da bir basit tarif daha atabilirim ama. Her şeyin basit tarifi var. Bas, basit tarif biraz dandik ama. on iki bin var. İşte yüz yirmi dört bin var, yüz seksen altı bin. Yaparız bunu. Hadi bakalım bir daha. Bir daha.